Merhaba arkadaşlar. Bugün PES iki bin yirminin yine bilmem kaçıncı bölümüyle karşınızdayım. Bugün temsilciden güzel yirmi beş bine bir oyuncu alacağız sizinle birlikte. Forvetimiz var arkadaşlar. İbrahimovic, Maradona, Messi filan. Defansımız çok kötü arkadaşlar. Onun için bir tane defans alacağız. Haydi bismillah. Nereye gidiyoruz bakalım? Yakınlarda bir yere gidiyoruz.
I am the king and will not be.
Nereye gittik lan? Yakın dediğim bu mu kardeşim?
I am the I am I am the king king and will
Sarı top. Bağımsız oyuncu. beş numaralı forması bir bağımsız oyuncu geldi yalnız. Kanki ne haber kanki?
king and king king and will
Benatia. Hmm. Benatia'yı almış bulunmaktayız. Hayırlı olsun. yetmiş iki tane de şeyim kaldı. <laughs> Cipim kaldı. <laughs> Bebeşebe kaldı yanında. Bebeşebe. İyi arkadaşlar, yani defans aldığımız iyi oldu. Bu doksan oldu yalnız. Çok iyi oldu bu da. Hemen bağımsız oyuncumuzu kadromuza katıyoruz. Şunu şuraya. Hop babalap. yetmiş sekizlik bir sağ bekimiz varmış. Şunu da buraya alalım. Başka. Bir de yetmiş beşlik bir stoperim daha var. Şuraya alalım onu da. Başka bir tane yapmam gereken bir değişiklik var mı? Yok. Güzel. Şöyle bir kaydedelim bunu arkadaşlar. Aynı zamanda bu ikisini alıyoruz. Bunlar iyi oyuncu olduğu için. Yani hesapta diyelim. Cavano. Hmm, evet, Cavano diye bir Japon bir abi almışım. Daha değil, bir dakika, onu almayacağız. Şunu alalım. yetmiş iki. Şuraya da koyalım. Evet. Stoperlerimiz bayağı iyi arkadaşlar. Bağımsız oyuncu, ilk defa bir bağımsız oyuncu aldım hayatımda be. <laughs> Tabii ki şaka yapıyorum. Aa, evet arkadaşlar, bugün MyClub parası biriktirip güzel bir şey alacağız. Temsilciden. Bölge Afrika. Afrika'dan gelmiş kendisi. He, Afrika maymunu olduğu zaten her yerden belliydi. <laughs> Evet. Şuradan başlayalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Rakibimiz Aston R B. Hadi bakalım. İbrahim abi zaten şeyde İbrahimovic. Zlatan İbrahimovic. Zlatan İbrahimovic. Evet. Efsane stadı bizi bekliyor. Böyle bağırmak için koyduğumu zaten herkes biliyor. Hadi bakalım. İbrahim'in vuruşuyla maç başlıyor. Bonaventura. Simonovic. Diego Armando Maradona'ya doğru geçmedi top. Taç. Onların.
Biraz sesini kısalım. Target. Grealish. Grealish. Yeşilleş yani. Evet, gerçekten şu anda salladım. Bonaventura topu alıyor. Simonovic. Lionel Messi. İbrahimovic. Douglas Luiz vardı. Ancak ara pası. Adorjan. İbrahim'e doğru kaleci Pepe Reina çıktı, aldı topu. Grealish'e güzel top. Grealish. Grealish. Simonovic dedik yok kardeş nereye? Maradona. Messi. Şimdi İbrahimovic'e doğru tehlike. İbrahim vurdu tehlike. İbrahimovic kaleci Pepe Reina çıkarıyor. Mükemmel bir atlayış Yaşar'dan. Makamba. El Gazi. Abu şimdi girdi araya ancak Kulibert topu geri almayı başarıyor. Nakamba. Zor bir maç olacak arkadaşlar. Savunma arkasına Grealish'e doğru. Grealish'ten güzel bir kontrol. Grealish. Grealish. Grealish tek başına gitmesine imkan yoktu. Adorjan. Maradona. Adorjan. Kanatlarda kimse yok. Simonovic. Target girdi araya. Target. Adorjan tekrardan alıyor topu. Şimdi Maradona dedi. Maradona. Maradona. Maradona bakıyor kaleye.
I am the king and will not be.
Maradona!
I am, I am the king, king, king and will not.
Woohoo!
Uh, will not, will not, will not be.
İşte bu çok güzel bir gol, yine izliyorsunuz.
I am, I am, I am the king, king, king and will
Woo! Tam direkten giriyor.
will not, will not, will not be.
Çok mutluyum. Güzel bir goldü çünkü. Maradona'nın gol sevinci gerçekten böyle yalnız. Bilmeyenler için söyleyeyim. Mings. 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 İbrahimovic'den sıyrıldı Mings. Mings. Topla birlikte gidiyor ancak Messi topu alıyor. Alamıyor. Herif Messi'den de sıyrılmayı başardı nasılsa. Alayım onu. İbrahimovic şeyde. Offside. Off olan site'a ne denir? Offside. <laughs> Samatta'ya doğru Benatia aldı. Benatia. İbrahimovic. Zlatan İbrahimovic'in pası Maradona'ya. Aynı yerden gol mü gelecek?
I am the king and will not be. I, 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 I am, I am, I am the king, king, king and will not.
Aubameyang! Woo!
Uh, will not, will not, will not be.
İşte bu.
King, king and will not.
Şuraya, sana şuraya, bu kadar.
I am, I am the king, king, king and will not.
Yani o kadar güzel ya. Buradan kaleye de vurabilirsin. Çekiş. Kaleci bebenin, bebeşebenin önünde gideniymiş ya. Bu ne ya? Bir de benim takımımdaydı arkadaşlar Pepe Reina. Bir zamanlar. Sen kim olduğunu sanıyorsun ki İbrahimovic'ten sıyrılıyorsun çocuğum. Şimdi Messi grubu Lionel Mings topa yakın. Mings. Ekonza. Ekonza. Samtamba. İki kişiden sıyrıldım. Nakamba'ymış ismi, pardon. İbrahimovic'e Nakamba filan işlemiyor. Messi de işlemiyor genelde.
I am the king and will not be.
Bak mesela Messi şöyle direkt vuruyor.
I am the, I am the, I am the king and king, king and will uh,
Kaleci bayıldı. Seyircilere bakıyor. Evet işte bu. Ben buyum. Benim adım Messi. Tamam mı? Ben işte. Benim. Benim. Benim işte. İşte bu ya. Hop. Nasıldım çocuklar? Bir kucak alayım. Oh bir kucak alayım, bir kucak alayım. Oh canımsın. Hmm. İşte sizi seviyorum. Hepinizi seviyorum. Dedi Messi. Çok güzel bir pas. Messi kalecinin kapattığı köşeden yazmayı genelde favorisi olduğu için de teknik olarak da oradan atıyor bakın. Maradona tek pasla krala veriyor. Kral tacını hak ettiğini tekrardan söylüyor. Da Romero da Romero, Romero da Romero. Mings. Mings. İbrahim abi geldi ama bir iş yaramadı tabii ki. Bonaventura. İbrahim. Messi'ye doğru Mings topa yakın. Mings. Douglas Luiz. Adorjan aldı topu. Adorjan nasıl aldı topu hiçbir fikrim yok. İbrahimovic kaleye bakıyor. İbrahimovic. Wow. Wow. Çok uzaklardan denedi şansını İbrahim. İbo, İbo, İboş, İboşov. Uzaklardan da atmayı başardık. Mings. Messi'yi de kayacağım şimdi. Douglas Luiz. Messi aldı şimdi Maradona evi yapısı. beş artı iki diyor maçın hakemi Ali Palabıyık. Ali Palabıyık tabii ki değil. Lan Ali Palabıyık nereden çıktı? İbrahim abi kaleci. Mükemmel bir atlayışla topu çıkarmayı başardı. El Gazi'ye derken maç ilk yarı bitiyor. Barcelona dört. Aston V B sıfır. Takımımıza bakalım yorulan falan var mı? Yok, güzel. Herife bir bakmak istiyorum. Bir dakika. seksenlik forvetleri var. Hmm. doksan seksen ikilik de kalecileri var. Ama benim kalecim doksan üçlüktü. Bir şey mi demiştin? Bir şey mi demiştin Aston B? Hı? Samata. Temings.
Gelme, gelme Nakamba. Samatta, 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 Samatta. El Gazi, El Gazi gidiminin ne korkmaz mı? Korkmaz sönmez bu şafak. Larda yüzen o sancak. Sönmedin yurdumun üstünde tüten en son ocak o bey milletimin yıldızıdır parlayacak o benim. Bir o benim milletimindir. Ancak çatma kurban hadi be. Çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir güle, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra hilal akıdır. Hakka tapa milletimindir istiklal. Woohoo! Güzeldi. İstiklal Marşı'nı çok güzel söylerim her zaman okulda, böyle anırırım. Genelde İstiklal Marşı'nı okur yani bağırmam, bir anırırım eşek gibi. Hatta insanlar kendi seslerinde değil de başka ses duyarlar yani. Sesin içinde ses duyarlar yani. Benim sesim o kadar gürdür ki. Yani bakarlar lan bu ses nereden geliyor diye. Ama benim te, yani yani beş kişi toplansa benim sesimi çıkaramaz yani. Onu, o kadar söyleyeyim yani. O kadar gürdür benim sesim. Messi görürsem tehlikeyim. Kardeşim versen sen bir şey ver şu topu bakayım bana. Ver, ver şu topu bakayım bana. Adorcan İbrahimovic. Aubameyang'a doğru. Abu uuu, kaleci adam gibi çıkardı. Ha, dur bakın nereden çıkardı bir dakika. Bir dakika dur merak ettim. Nasıl çıkardı ki? He evet çıkarabiliyormuş değil mi önüne gelen zaten topu. Maradona içeri bakıyor ya. Taylor oyunda. İbrahim abi. Adra İbrahim abi değil ya büyük ihtimal. Defans yükselebiliyormuş. Yükseklerden gözü olan bir defansım var vay be. Trezeguet. Oo, Trezeguet oyunda. Trezeguet. Kasımpaşa'daydı bir zamanlar. Trezeguet. Tanışıyoruz yani kendisiyle. Trezeguet, Trezeguet, Trezeguet. Trezeguet yani. Nasıl bir Türkse bu. Ayna. Messi. Arapası Maradona'ya, ancak Maradona'nın alması birazcık imkansız işte.
Baskıyla da almaya çalışayım. Teres sırası geldi. Bu savunmamız vurdu kafayı. Mara ya vallahi kampanya başlatacağım arkadaşlar. Offside literatürden kalksın diye kampanya başlatacağım. Kaleci Pepe Reina. Pepe. Pepe Bebe nerede Pepe? Pepe. Pepe. Adorjan'ın pası Maradona'ya. İbrahimovic şimdi gördüm Maradona'yı. Maradona.
I am the king and will not be.
İbrahim abi. İşte bu kadar.
I am the, I am the, I am the king
İbrahim abi acaba direği öper mi? Dur bir soralım kendisine.
Uh,
Lay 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 lay. Halay çekelim. Lay ba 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 ba. <laughs> İbrahimovic halaya durdu. <laughs> Mendil de verdik. Kardeş. Yani bunlar bize fız gelir, tırıs gider. Yani kalecinin onu çıkarması, o keltoşun çıkar. Lay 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 lay. <laughs> Çok güzel halay çekiyormuş ama. Neyse. Devam devam hadi. Minx, Ekonsa, House. House mu? Alayım onu House Bey. Maradona arabası şimdi... Ya ne offside'ı? Hakem! Nerede lan offside? Ayağını dışarıda bırakmasa goldü o. Ha, ona pas verdi. Pas verebiliyormuş bak bunlar. Trezeguet. Makamba. Alayım yine onu. Yani yere lan ne falle. Sarı kart nerede, ağzını gözünü kırayım senin. Pas vermezse benim ismim de Kuzey değil yavşak. Kaleye falan vuracağını, kalecimin de onu yiyeceğini falan sanıyorlar şu anda ama. Maradona diyor şimdi Zlatan İbrahimovic tek başına giderse tehlike, zaten İbrahimovic şimdi tek başına gitmekte usta olduğu için şimdi. Teknik olarak aa! İbrahim abi. <laughs> doksan artı iki. Kaleci hadi canım hadi. Hadi canım hadi diyor. Var ya arkadaşlar kaleye daha şut çekemediler ha. Yüzüme tüpürün gelin. Bir gol atmak istiyorum. Bir gol o. Uzaktan şutun intikamını alacak İbrahim abi bak. Kardeş. Aa, aa lan adamıma çarptı. Bitir hoca bitir. İşte bu be.
Seysim. Kimse seviye atlamadı, ne iş? dört bin G P mi? Aa, vermedi. Allahsız, Allahsız. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna gelelim dediğim gibi. Bir dakika, ben ne yapacaktım? Bir dakika. Ha, yetenek avcısı geldi. Kaleci yakalama. K L yakalama. Ne, ne kadar gelebiliyor en fazla? yetmiş dokuzluk. Mesela bu kim? Aa, Karius Beşiktaş'tan. Güzel olabilir. Hadi bakalım kim gelecek? Nereye götür? Götür bizi nereye götürüyorsan. Türkiye.
I am the king and will not be.
İtalya'ya gidiyoruz. Hmm, Buffon geliyor.
I am the I am I am the king and king king and will not.
Beyaz top.
Uh, will not will not will not be king and king and will.
Adamın kimsin lan sen? elli altılık.
I am the I am I am the.
Evet. Ben, ben sen de benim o kadar çok işime yararsın ki yani. İşime her türlü yararsın yani. Ben seni her maç kullanırım ben seni. Şunlara okun. Neyse arkadaşlar, videonun aynen sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.